Değerli izleyenler, Tahıl Koridoru Anlaşması'nı konuşmaya devam edeceğiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya lideri Putin'le bir görüşme gerçekleştirmiş. Ardından da Putin'in Tahıl Koridoru Anlaşması'nı askıya alma kararından vazgeçirmişti. Detaylara inelim. Dünyadan Türkiye'ye ve Erdoğan'a teşekkür mesajları gelmeye devam ediyor. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun da konuya ilişkin açıklamaları vardı. 4 aylık imzalanan anlaşmanın yenilenmesi gerektiğinin altı çizildi.
Türkiye devreye girdi. Küresel krizin önüne geçildi. Tahıl Anlaşması kapsamında Ukrayna limanlarından 7 gemi daha ayrıldı. 290 bin ton tahıl taşıyan gemiler İstanbul'da denetlendikten sonra Asya ve Avrupa ülkelerine yol alacak. Tahıl Anlaşması sayesinde 3 ayda sevk edilen tahıl miktarı ise 10 milyon tona ulaştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'le telefonda görüştü. Guterres, Erdoğan'a çabaları dolayısıyla teşekkür etti.
Tahıl sevkiyatının eskiden planlandığı gibi devam edeceğini bildirdi.
NATO Genel Sekreteri Stoltenberg de Türkiye'ye geldi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile buluştu. Türkiye'nin çabalarını takdirle karşılıyoruz dedi.
And Turkey's efforts to maintain this lifeline on which hundreds of millions of people around the world depend.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ise önemli bir konuya dikkat çekti. Rusya ile yapılan tahıl anlaşmasının 4 aylık olduğunu hatırlattı ve bu ay sonunda yenilenmesi gerektiğini söyledi.
20 gün sonra bu tahıl anlaşmasının tekrar yenilenmesi gerekiyor. 4 aylık bir anlaşmaydı. Kesintisiz bir şekilde devam etmesi için Cumhurbaşkanımızın liderliğinde biz çabalarımızı sürdürmeye devam edeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.